Merhaba arkadaşlar, Turkish Oya Class YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle iki renk kullanarak hem kolay hem de zarif bir oya örneğinin yapımını paylaşacağız. Örneğimiz sıralı bir şekilde yapılan bir örnek. Evet, önce şu alttaki mor bölümü, daha sonra üzerine sarı renkli olan bölümü, en sonda da üstteki küçük çiçeklerimizi oluşturarak yapacağımız örnek çalışmamız. Örneğimizin yapım aşamasına geçmeden önce şemamıza bir göz atalım. Evet, örneğimizin şeması şöyle: alt bölüm zürafa bölümünü iki zincir bir sık iğneden yapıyoruz. Daha sonra ilk zürafamızın içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Sıradaki dördüncü zürafamızın içerisine bir adet dörtlü trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekerek bu dörtlü trabzanımızın üzerine 8 tane ikili trabzan yapacağız. 3 seferde çıktığımız ikili trabzanlardan yapıyoruz ve hemen yanındaki zürafanın içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. Tekrar 6 zincir çekiyoruz. Dörtlü trabzan yapıyoruz. Dörtlü trabzan üzerine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz ve yanındaki zürafaya bir sık iğne yaparak ikinci sıramızı da bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi önce bu bölümü yapalım. İpimizi tığımıza sabitleyelim. İlk zürafamızın içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. 6 tane zincir çekelim. Tığımızın üzerine 3 kere ip doluyoruz. Dördüncü zürafamızın içerisine dörtlü trabzan yapıyoruz. İkişer ikişer çıkartıyoruz bu trabzanlarımızı. 3 zincir çekelim. Bir kere tığımıza ip doladık. Burada yaptığımız dörtlü trabzanın üzerine şu şekilde önce bir ipin içerisinden, daha sonra da ikişer ikişer çıkartarak tamamlıyoruz bu trabzanlarımızı.
Toplamda 8 tane yapacağız trabzanımızdan. Evet, bu şekilde 8 tane trabzanımızı yaptık. Hemen yanındaki zürafa içerisine bir tane sık iğne yaptık. Tekrar 6 tane zincir çekelim. 3 kere tığımıza ip doluyoruz. Dördüncü zürafa içerisine dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. 3 zincir çekelim. Bir kere tığımıza ip dolayarak önce bir ipin daha sonra ikişer ikişer çıkartarak 8 tane trabzan yapıyoruz. 8 tane trabzanımızı yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafa içerisine bir tane sık iğne yapalım. Evet, örneğimizin alt bölümü bu şekilde devam ediyor. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi üst bölümün şemasına bir bakalım. Örneğimizin diğer sırası mavi renkli olan bölüm. Mavi renkli olan bölümü de önce burada yapmış olduğumuz sık iğnenin içerisine bir sık iğne yapıyoruz.
Daha sonra burada altta yaptığımız 6 zincirin üzerine bir sık iğne yaparak geçiyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve burada 8 tane aynı burada yaptığımız trabzandan yapıyoruz. İkili trabzan 3 seferde çıkartacağız. 4 zincir çekelim. Bu trabzanımızın üzerine yaptığımız trabzan, ikili trabzanların tepesine sık iğne yaparak aşağı iniyoruz ve sıradaki 6 zincirli olan bölümün üzerine bir sık iğne yapıp tekrar 3 zincir 8 tane trabzan yapıyoruz. 4 tane zincir çekerek yine buradaki trabzanların tepesine birer tane sık iğne yaparak örneğimizin bu sırası da bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu bölümü yapalım. İpimizi tığımıza sabitledik. Buradaki sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve burada 6 zincirimizin olduğu bölüme bir sık iğne yapalım. 3 zincir çekiyoruz. Bir kere tığımıza ip dolayarak buraya 8 tane önce bir ipin içerisinden daha sonra ikişer ikişer çıkartarak 8 tane trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekelim. Burada trabzanlarımız vardı. Bu trabzanların tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet, burada trabzanların tepesine birer tane sık iğne yapalım.
Şimdi tekrar burada 6 tane zincirimizin olduğu bölüme geçelim. Bir sık iğne yaptık. 3 zincir çekiyoruz. Bir kere tığımıza ip dolayarak önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkararak 8 tane trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekelim. Ve buradaki trabzanlarımızın tepesine birer tane sık iğne yaparak burayı da tamamlayalım. Evet, örneğimizin diğer sırası da bu şekilde tamamlanacak. Evet, burayı da tamamlayalım. Ve diğer üst bölümün, çiçekli bölümün şemasına bir göz atalım. Üstteki çiçeklerimizin şeması şöyle. Burada 4 zincirden oluşan halkalar oluşturmuştuk. Bu halkamızın içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. 5 zincir çekip tekrar sık iğne, 5 zincir çekip tekrar sık iğne, bu şekilde 5 kere yapıyoruz bu işlemi. Bir tane zincir çekerek araya bir tane örümcek yapıyoruz. Tekrar buradaki halkamızın içerisine de 5 kere aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir çekerek örümcek yapıyoruz. Örneğimizin bu üst bölümü de bu şekilde devam ediyor. Şimdi burayı yapalım. Evet, halkamızın içerisine bir sık iğne yapalım. 5 zincir çekiyoruz.
Ve tekrar bir sık iğne yapalım. 5 zincir çekiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 5 zincir, bir sık iğne yapalım halkamızın içerisine. Bu işlemi 5 kere yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekelim ve örümcek yapıyoruz. Ve sıradaki halkamızın içerisine bir sık iğne yaparak geçiyoruz. Buraya da yine aynı şekilde 5 zincir, bir sık iğne yaparak toplamda 5 defa bu işlemi yapalım. Ve bu şekilde çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, örneğimizin yapılışı bu şekilde. Bu üst bölümü de bu şekilde tamamlayalım. Evet, örneğimizi çiçek bölümünü de tamamladık. Her 4 zincirli olan halkamızın içerisine 5 zincir, bir sık iğneden oluşmak üzere 5 tane küçük pimpirikler oluşturduk. Örneğimizi bu şekilde tamamladık. Örneğimizin şemasına ve Facebook ve Instagram hesaplarımıza videomuzun alt bölümünde yer alan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.